Merhabalar arkadaşlar. Bugün benim 3 çeşit boyam var. Onları bu kutuya yerleştireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Birinci çeşit bu, ikinci çeşit bu, üçüncü çeşit de bu. Hadi bakalım. Hemen ben durdurup geliyorum. Biraz alanı boşaltacağım. Boşaltıp geldim arkadaşlar. Şimdi ilk bu taraftan başlıyorum. Burayı en son ben kendime doğru döndürüyorum. Bakalım buraya şeylerim vardı benim. Buradalar. Size de göstereceğim. Bakar mısınız şunlara? Bunları aynı yerden aldım. Bunların benim için bir belirgin bir yeri var. Bunlar böyle. Bunlar kutulu olanlar. Bu yüzden şimdi ben bu tarafa geçeyim. Onları en son yaparız. Şu üçlü set yapayım. Bunlar bence buraya yakışıyor. Buraya olur. Büyük oldukları için olmuyormuş. Buraya koyalım. Ben de buraya koydum üçlü. Sonra benim burada bunu alta koyarım. Böyle tatlış tatlış olsun.